Sadakatsiz dizisinin bugün yayınlanan bölümüne kadar, yani 6. bölümüne kadar orijinal diziyle senaryo birebir aynı ilerliyordu. Bu bölümde bazı değişimler olduğunu gördük ama sonuç olarak bence bunlar ana senaryoyu etkilemiyorlar ve etkilemeyecekler. Örneğin Asya'nın Haluk Bey'i tehdidi orijinal dizide bulunmuyor. Bahar ve Mert'in evde yaşadıkları da. Orijinal dizide, yani Güney Kore dizisinde Bahar ve Mert ikilisi ayrılmıyorlar. Belki de Bahar son anda Mert'in evden ayrılmasını engelleyecek. Ya da Mert evden çıksa ya da ayrılsa bile sonradan barışacaklar. Bunu göreceğiz. Ama ben temelde bu ikilinin tamamen ayrılacağını ve boşanacağını düşünmüyorum. Bahar geri adım atacaktır ve Mert'e ikinci bir şans verecektir. Yerli yapım çok yavaş ilerliyor. Güney Kore dizisine göre konuşmalar, bakışmalar ve bazı ek sahneler çok fazla. Bu nedenle yerli yapım orijinal yapımdan en az 2 bölüm geriden geliyor. O yüzden ben de bu hafta biraz frene basıyorum ve yavaşlıyorum. Benim kanal üzerindeki videolarda 6. bölümde anlattıklarım dizide, yerli dizide muhtemelen 8. bölümde gerçekleşecek. Orijinal dizide Asya ve Volkan'ın boşanması 6. bölümde sonuçlanıyor. Ben aslında 8. bölümde olacakları anlattığım bir video hazırlamıştım ancak yerli dizi bu kadar geriden gelince bu hafta o videoyu yayınlamıyorum. Gelecek hafta yayınlanacak 8. bölümde muhtemelen benim 6. bölüm videosunda anlattıklarım gerçekleşecek. O yüzden daha önce yayınladığım videonun ilgili kısmını buraya ekliyorum. Volkan'ın Asya'yı yok edeceğini söylemesi, Asya'nın üzerine gitmesi, bunlar sonucu değiştirmeyecek. Volkan davayı kaybedecek. Şimdi gelecek bölümde yaşanacakları bir önce yayınladığım videodan buraya aktarıyorum. Bu arada bu bölümün sonrasını da anlattığım video kanal üzerinde yer alıyor. Ona da göz atabilirsiniz. Volkan ve Asya boşanacak mı? Evet, boşanacaklar ama bu öyle kolay olmayacak. Ben detaylara girmeden anlatmayı düşünüyorum çünkü gerçekten çok fazla gelişme yaşanacak bu bölümde. İkili arasındaki bu savaşta üstünlüğü önce Volkan ele geçirecek ve Asya'yı çok fena sıkıştıracak. Volkan Asya'yı pek çok yönden o kadar çok sıkıştıracak ki Asya'nın kaybettiğini düşüneceğiz. Ama onun tamamen kaybettiğini düşündüğümüz anda aslında onun oyunu kaybetmediğini ve sağlam bir plan kurduğunu anlayacağız. Asya sonuç olarak hem Volkan'ı hem de Selçuk'u yenmeyi başaracak. Volkan'ın hamlelerinden kısaca bahsedeyim. Volkan'ın en sağlam hamlesi Selçuk üzerinden gelecek. Volkan bu serseri Selçuk sayesinde karısının Nil'i kullandığını anlayacak. Selçuk'la beraber hastaneye kadar gelecek. Hem Selçuk hem de Volkan burada tüm kozlarını oynayacak. Selçuk Asya'nın işten atılması için uğraşıyor çünkü bu bölümde Asya Selçuk'un kendisine para götürme, para getirme teklifini tamamen reddedecek ve ne yaparsan yap diyecek ona. Volkan'a bakarsak Volkan da Asya'nın üzerine gidip onu herkesin içerisinde, özellikle de başhekimin ya da hastanenin başında her kim varsa onun önünde, onun huzurunda sinirlendirmek istiyor. Ve böylece de Asya dengesiz birisi, oğlumuza bakamaz raporu almayı amaçlıyor aslında o.
Bu arada bir önceki videoda bahsettiğim araba kazasında ölenler Asya'nın anne ve babasıymış. Asya'nın babası da kendi eşini yani Asya'nın annesini aldatıyormuş. Asya'nın annesi bunu öğrendiği için psikolojik olarak çok yıpranmış ve araba kazası işte bu yüzden meydana gelmiş. Volkan işte bunu kullanarak sen de annen gibi dengesiz biri misin gibi laflar edecek herkesin içerisinde. Onun amacını söylemiştim ve Volkan burada aslında istediğini biraz alacak. Çünkü Asya herkesin içerisinde ona tokat atacak. Başka olaylar da yaşanacak ama ben Asya'nın planına geçmek istiyorum. Asya'nın planı. Asya bölüm boyunca inanılmaz çılgınlıklar yapacak. Mesela Volkan'ın aracına kendi arabasıyla çarpacak. Ali'yi okuldan almaya gidecek ve ders sırasında sınıfa girecek. Yani adeta sınıfı basacak. Sonra arabada giderken Ali babasını aramasın diye onunla tartışacak ve onun telefonunu elinden zorla almaya çalışacak. Ve bu sırada bir kaza tehlikesi atlatacaklar. Asya görünüşe göre dengesini kaybetmiştir ve onun şu ana kadar yaptıkları bile boşanma davasında Volkan'a her istediğini alması için yeter de artar bile. Ancak şöyle bir şey olacak burada. Asya oğluyla Ali ile konuşunca onun kendisini değil babasını tercih ettiğini görecek. Ali ben babamı istiyorum, lütfen ayrılmayın, onu affet diye yalvaracak annesine. Ali yaşı gereği yaşananları tam olarak anlayamıyor. Babasının sadece annesine ihanet ettiğini, bunun küçük bir şey olduğunu, kendisinin yanlış yapmadığını savunuyor Ali. Ali aileyi paramparça eden kişinin babası olduğunu algılayamıyor. Annesini suçluyor biraz burada. Eğer onunla ayrılmazsan, onu affedersen ortada bir sorun kalmaz demeye getiriyor. Asya bunu görünce, yani Ali'nin bu seçimini görünce sağlam bir hamle yapacak. Volkan'ı telefonla arayacak ve onu eve çağıracak. Volkan eve gelecek ve tabii ki burada çok sinirli olacak o. Oğlum nerede diye bağırıp duracak Asya'ya. Asya ona cevap vermeyecek. Volkan evin içerisini arayacak ama oğlu evde olmayacak. İşte burada Asya'nın hamlesi geliyor. Asya Volkan'a Ali seni tercih etti. Sana zarar vermek için her şeyi yaparım diyecek. Yani doğrudan bunu söylemese de dolaylı olarak Ali'ye zarar verdiğini, hatta onu öldürdüğünü ima edecek. Asya'nın psikolojik olarak çok dengesiz davrandığını bölüm boyunca zaten gören Volkan bunu duyunca delirecek ve Asya'nın gerçekten de oğullarına zarar verdiğini, hatta onu öldürdüğünü sanacak. Asya'yı tutacak ve onu duvara fırlatacak. Asya'yı fena halde yaralayacak. Asya ise Ali'yi Baharlara bırakmıştır aslında. Ali eve girince annesinin kanlar içerisinde yerde yattığını görecek. Babasına senden nefret ediyorum diyecek. Bu sırada eve Bahar falan da gelecek ve hemen ambulans ve polis çağıracaklar. Volkan eşine fiziksel olarak saldırdığı için tutuklanacak. Boşanma davasında da her şey Asya'nın istediği gibi sonuçlanacak. Asya işine dönebilecek mi? Evet, dönecek. Bu arada bahsetmediğim detaylardan birisi de Asya internette yapılan saldırı. Birisi sürekli Asya'yı mesleki olarak karalayan mesajlar atmaktadır. Bu kişi Derin'in annesi çıkacak. Tüm mesajların, yani Asya'yı karalayan tüm mesajların sahte olduğu, doğru olmadığı anlaşılacak. Asya sonuç olarak işine geri dönecek. Derin ve Volkan'a ne olacak?
Kısaca şöyle. Derin çocuğunu aldırmamış. Kavga ettikleri gece evin dışarısında bunu Volkan'a söyleyecek. Derin'in babası yani Haluk Derin'e ondan ayrıl, çocuğuna bakarım diyecek ama Derin gerçekten de Volkan'ı sevdiğini gösterecek burada. Volkan içeriden, hapishaneden kısa sürede çıkacak. Derin'le beraber şehirden ayrılacak. 2 yıl sonra, aradan 2 yıl geçecek. Her şey yoluna girmiş gibidir. Asya yeni doktorun çıkma teklifini yaptığı kuru kabul etmeyecek bu arada. Yaşamından memnundur. Ali de zaten babasını düşünmeyi bırakmıştır. Ancak rüzgar yine bir anda farklı esmeye başlayacak. Şehre yapılan, Tekirdağ yapılan yeni konut projesi herkesin dilindedir. Bu yeni evler o kadar güzeldir ki Asya bile satın almayı düşünmese de evleri görmeye gitmiştir. Konut projesi ne alaka diye sorabilirsiniz burada. Alakası şu olacak. Derya'ya, Mertlere ve hatta Asyaların evine bir davetiye ulaşacak. Şehirdeki pek çok kişi bu konutların açılış törenine davetlidir. Davetiyenin arka kısmındaysa Derin, Volkan ve çocuklarının bir resmi olacak. Meğerse Volkan şehirden ayrıldıktan sonra bu süre içerisinde işlerini büyütmüş. Derin'le bir yuva kurmuş, çocuklar olmuş ve Tekirdağ bu projeye dönüş yapmışlardır. Bölüm sona ererken aklımızda şu deli sorular dolaşacak. Volkan Ali'yi görecek mi ya da görmek isteyecek mi? Ali üzerinden Asya'dan intikam mı alacak? Volkanlara parasal destek çıkan kişi Derin'in babası mıydı? Asya Ali'yi babasından nasıl koruyacak? 7. bölümün anlatımında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.